Koç burcunun bu ay özellikle sağlık konusunda çok daha titiz olacaklar. E, koçların en büyük özellikleri Mars'tır biliyorsun. Mars ay boyunca otuz Temmuz'a kadar Aslan Burcu'nda kalacak. Aslan Burcu'nda eğlence, sosyal ilişkiler, çocuklarıyla ilgili aşk ve sosyal evinde gerçekleşeceği için bu e, hareketlenme, e, yeni grup çalışmaları, grup arkadaşlıkları, yeni tanışmalar, eski dostlar ve yeni dostların bir araya gelmesi, çocuklarına yapacakları o tatil programları ve tabii ki kalbi boş olan koçlar için çok güzel yeni bir aşk filizlenmesi ortaya çıkacak. Merkür Retrosu da bittiği için bu aşklar biraz daha gündemde olacak, biraz daha ortalıkta olacak. Belki de biraz uzayacak, evliliğe bile gidebilir. Sağlık konusunda dikkat etmeleri gereken tek şey böbreklerine, baş ağrılarına, omuzlu ağrılarıyla. Çünkü o deniz kıyılarında böyle kendilerini çok fazla e, kaptırabilirler. Zehirlenmelere karşı çok dikkatli olsunlar. Çünkü aynı zamanda Jüpiter retrosu var, Satürn retrosu var. Geçmişle gelecek arasında kendimizi bir level atlama gibi. Sevgili koçlar artık geriye bakmak istemiyorlar. Ee, uzun bir zaten e, geçmiş hayatlarında Uranüs dönemi geçirmişlerdi. Uranüs şimdi Boğa burcunda olduğu için sürpriz paralar, sürpriz konular da gündeme gelecek. Özellikle uzun süredir borç verip alamadığı parasal konular tekrar gündemde, onlara kavuşacaklar. Aşk hayatıyla iş hayatını birlikte yürütecekler. Bazı koçlar da taşınmak için planlar yapıyorlar. Bazı koçlar da şehir değiştirmek için yeni yöntemler buluyorlar. Yani her koçun kendi yaşam kalitesini arttırmak için yapacağı çok güzel çalışmalar var.